Al- Alo.
Dalışlar fayda o bakışlar.
Ablam yok mu? Niye o açmadı?
Hayırdır yüzümü
O, o banyoya girdi. Bir şey mi oldu?
Babamın biten ilacını çekmeceye koydum. Söylersin ona.
Olur, söylerim. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Silah sesi miydi o? Ya vuruldun mu yoksa? Bir şey söyler misin?
Asıl sen iyi misin? Alt tarafı egzoz patladı. Ölü yaralı yok. Merak etme. Yazdığım dua cebimde, unuttun mu?
İçimden diyorum söyle git, sonra diyorum sus bitti.
Tamam, ben ablama söylerim ilacın yerini. Allah'a emanet.
Kalbimi kırıp üzülmedin, hak etmediğin yerden kovuverdim. Dert olsam bana ne yazar, başımda dert olmayınca. Ateş olsam bana ne yazar, kibriti bile yakamayınca. Bitti mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gör?